Merhaba arkadaşlar, günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben tatile bahane bilip İzmir'e geldim. Orada arkadaşlarımla bir araya geldik. Bugün böyle çok güzel gezelim, yiyelim, içelim dedik. Ben de aynı zamanda bunu da bir vloga dönüştüreyim. Böyle siz de görün. Hep beraber gezmiş olalım istedim. Saat 1. Biz bayağı bir geçe kaldık kahvaltı konusunda. Evden çıkmamız falan bayağı zaman aldı. Bornova'ya geldik. Burada Varuna Gezgin'de kahvaltı yapacağız. Aslında ben daha önce Varuna Gezgin'de kahvaltı yaptım. Kahvaltısını da çok seviyorum ama Alsancak'takine kahvaltı yaptım. İlk defa Bornova'dakinde yapacağım bugün. Öyle beraber gelelim. Ben size şimdi içeriği, ambiyans çok güzel içerinin. Girişte de böyle dezenfektanlar, maskeler var. Her masanın üzerinde de var dezenfektan. İçerisinin ambiyansı da çok güzel. Şimdi ben size kısa bir böyle video tur şeklinde video geçeyim. Onu bir izleyin. Siz de görmüş olun.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Etraf gezdiğimize göre şimdi bir kahvaltı yapalım. Serpme kahvaltı söyledik biz. Birazdan onlar da gelir. Ben de kahvaltıya doğru geçeyim. Orada hava çok sıcak. Burada 35 derece şu an hava. Felaket bir sıcak var. Ama burası çok güzel ya. Böyle şey, tam böyle Latin konsepti var. Müzikler, ortam böyle şey, ağaçların içindesiniz. Gerçekten burayı çok beğendim ambiyans olarak. Alsancak'taki Varuna Gezgin gibi aynı. Gelirseniz tavsiye ederim. Ama bir dakika, şimdi tavsiye etmeyeyim. Yemekleri, kahvaltısı belki kötüdür. O zaman da kötü derim. Ondan sonra o zaman kahvaltı.
Evet, yemeğimizi de yedik. Şimdi biz yavaştan çıktık ve küçük parka doğru yürüyoruz. Bu arada bu giriş konuşmamı da arkadaştan çarptım. Benim ilk girişim. <gasps> Ay yedik, ne güzel de yedik. <laughs> Sonra böyle bana çok güzel bir giriş cümlesi verdi kendisi de. Teşekkür ediyorum. El salla, şampiyon, el salla. <laughs> Evet, şimdi bu gördüğünüz bütün menü menemen haricinde kişi başı 45 TL aldılar. Suların da dahil olması çok güzel. Menemen de 15 liraymış. Yani toplam, Gökçen toplam ne kadar tuttu ya 5 kişi?
210 lira gibi falan.
210 lira gibi bir şey tuttu.
5 kişiydik.
5 kişilik ve
Artı portakal suyu.
4 kişi menü ve bir portakal.
portakal suyu, artı bir de portakal suyu ve çok güzeldi kesinlikle. Menemeni çok sevmedim yani, soğanlı olsa daha güzel olurdu bence. Bir soğan eksikliğinden dolayı çok beğenmedim ama evet, soğan ve baharat kesinlikle onların eksikliği birazcık kötü yaptı.
Soğan ve baharat.
Onun dışındaki her şeyi çok beğendim. Süt reçeli çok severim zaten, oradakiler de çok güzel yapmış. Kesinlikle benden artı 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 gidiniz. Şimdi Bermuda ya da o tarz bir yere gideceğiz. Şimdi gidince bir daha söylerim. Küçük parka doğru gideceğiz. Rüzgardan sesim kötü geliyorsa şimdiden özür diliyorum. Mikrofon takmak isterdim ama şu an yanımda değil mikrofon. Ve gerçekten çok fena bir sıcak var. Aslında rüzgarın esmesi de bir yandan işime geliyor. Birazcık ferahlıyorum. O zaman küçük parka doğru yola çıkıyoruz. Tekrardan videoya devam edeceğiz. See you.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Selamlar. Bornova Brewmood'da kahvemizi içtik. Sonra arkadaşın evine uğradık. Orada da bir Türk kahvesi içtik. Sonra yine düştük yollara. Kordondan, kordondan <laughs> diyorum. Konaktan geldik Alsancak'a. Buraya otoparka arabayı park ettik. Bir Alsancak'ı gezelim. Önce ben size böyle bir Alsancak'ı gezdireyim. Allah köpek. Tamam. <laughs> Ben size bir Alsancak'ı gezdireyim. Sonra karnım acıktı artık, böyle akşam yemeği olarak böyle söğüş yiyelim dedik. Seveniniz vardır, sevmeyeniniz vardır. Ben seviyorum. <laughs> Biz böyle akşam yemeği olarak söğüş yiyeceğiz. Sonra burada böyle birkaç benim çok beğendiğim, İzmir'de her geldiğimde yediğim birkaç bir şey var. Onları yiyeceğim. Size de gösteririm. O zaman <laughs> Alsancak turumuz başlasın.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Oy, selamlar.
Çok güzel söğüş yedim valla. Çok güzel geldi. Karnım doydu, acıkmıştım. Öyle küçük bir de tur yaptım Alsancak'ta. Şimdi böyle sahile geldim. Çok güzel bir manzara var. Böyle size de göstereyim. Şöyle çevireyim. Oo, çok güzel bir sahil manzarası var. Tripodun altında böyle oturduğum bankların arasına sıkıştırdım. Ya gerçekten çok mutluyum. En son 10 ay önce falan gelmiştim galiba İzmir'e. Çok güzel oldu böyle. Video çekerek sizinle paylaşıyorum. Hep beraber gezmiş gibi oluyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi buradan ben İzmir'de bu Çelebi Unlu Mamullerinde bomba yemeyi çok seviyordum. Hala öyle. Direkt böyle geldim zaten bomba yiyeceğim, bomba yiyeceğim dedim. Oraya gideceğim, bomba yiyeceğim. Orada bir de efsane diye böyle karışık bir şey var. Değişik. <laughs> Görünce daha iyi anlayacaksınız. Ben anlatamıyorum. Böyle sosisli falan poğaça tarzı bir şey diyebiliriz. Evet, onun gibi bir şey. Onu da çok seviyorum. O ikisini yiyeceğim. Ama bugün biraz yeme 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 günü oldu ama yani İzmir'de özlediğim her şeyi yemek istiyorum. Gezmek istediğim her yeri gezmek istiyorum. Bir yandan da sallanıyor. Kusura bakmayın, bunu böyle araya sıkıştırıyorum ama yine de elimle bir yandan tutuyorum ve kontrol ediyorum. Suya düşmesin diye. Suya düşmesini istemiyorum. Hava böyle yeni yeni serinledi. Güneş batıyor. Çok güzel bir görüntü var ya gerçekten. Gezmelere devam o zaman. Şimdi Çelebi Unlu Mamullerine geldik. Değişik bombalar da gelmiş bu arada. Böyle göstereyim, gözüküyor mu? Bu normal çikolatalı olan, şu beyaz çikolatalı olan, bu vişneli ve şu turuncu olan da karamelli. Bunları tek tek deneyeceğiz. Bakalım nasıl oldu. Oh, efsane de geldi. Şöyle bir de efsane. Bahsettiğim şey buydu. Böyle çok güzel bir şey. Sosisli falan çok güzel. Önce ben bombalardan başlamak istiyorum. Böyle biraz biraz deneyeceğim. Şu zaten şeyler çok güzel. Beyaz çikolatalı olan harika bir şey. Normal bomba da zaten mükemmel. Ben bu denemediğim karamelliyi denemek istiyorum önce. İçi böyle. Yok ya. Çok beğenmedim yani. Asıl bombanın yerini tutmuyor. Bunu deneyeceğim şimdi. Biri de fotoğrafımı çekiyor. <laughs> Vişneli de beğenmedim. Karamelli de. Beyaz çikolatalıyı da size göstereyim. Ben de bunu vesileyle yiyorum güzel güzel.
Harika. Gerçekten mükemmel. Şu çikolatalı olanı göstereceğim. Aa, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. İşte bu. İşte bu. Ama çok sıcak. Parmaklarım tutmuyor. Çok sıcak, mükemmel bir şey. Efsane. Konuşamadım bile, böyle çikolatası çok akışkan, çok sıcak, tabağa aktı. Benim ağzıma, yüzüme, dişlerime aktı. Kusura bakmayın, böyle bayağı çirkin bir görüntü oluştu ama gerçekten çok güzel, çok lezzetli yeniyor. Yani vişne, <laughs> karamel, ben sizlik olabilir ama kesinlikle orijinal olması var ya. Mükemmel. Efsaneyi de kesinlikle deneyin. Çok güzel ama ben önce bunları yiyeceğim. Neyse efsaneyi de göstereyim ya. Ayıp olmasın var. Belki onu da merak edersiniz. Şöyle minik bir çatal alayım. Burada. Bunu da böyle. Şöyle minik minik ben bir yiyeyim. Ne zaman İzmir'e gelsem yiyorum ve çok keyifli yiyorum ama çok sıcak, bundan yeni çıktı. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Ama bombanın üzerine değil de önce bunu yiyin. Yanına güzel bir çay için, sonra üzerine tatlıyla kapanış yapın. Bol bol da su için. Mükemmel. Ben yemeğe devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Evet, İzmir vlogunun sonuna geldik. Bir günlük bir İzmir'de zaman geçirdim. Ondan sonra Kaş'a gittim. Kaş vlogunu da izleyin, <laughs> ona da bakın. Yani tam böyle İzmir'de size her yeri gösterememiş olabilirim. Bu arada videoyu İzmir'de çekmiyorum şu anda. İzmir'in kapanış videosu çekmeyi unuttum. Kaş'ınkini de unuttum. <laughs> Çok çok iyiyim bu konuda. Kapanış videolarını çekmeyi unutuyorum. O yüzden şimdi İstanbul'dan bir video çekiyorum. Çengelköy'e geldim. Oradan böyle bir İzmir kapanış videosu olsun. Onu çekeyim istedim. İzmir'de bir gün geçirdim <laughs> komple. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve abone olun. Yine daha çok vloglar gelecek. Ben gezdikçe vlog videolarını atacağım. Sizin de bana böyle önereceğiniz yerler varsa, şu kafe güzel, burası güzel, buranın manzarası güzel diye aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Herkese iyi günler.